Şerife'nin Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün özellikle bayan örgülerine çok yakışacağını düşündüğüm bir model anlatmak istiyorum. İpim evde vardı, o yüzden marka ve renk numarası veremiyorum. Üzerine kağıdı bulunmadığı için. Böyle orta kalınlıkta bir ip ve 3 numarada şiş kullanıyorum. Modelim 3 ilmek ve katlarından oluşuyor. 3 ilmek ve katlarını ayarladıktan sonra 2 tane kenar ilmeği ilave etmeniz gerekiyor. Ben ilmeklerimi şişime taktım ve örgüme başlıyorum. Sadece örgünün başlangıcına özel bir sıra modelimi rahat kurabilmek için arka yüzden ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Şu anda burası arka taraf ve modelimi kurmak için önce bir sıra ters örüyorum. Detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız şerifeninörgüdünyası.com adresini ya da örgüör.com adresini ziyaret edebilirsiniz. Bir sıra ilmeklerimi arka tarafta ters ördüm. Ön tarafa geçince önce kenar ilmeğini alıyorum. Bir kez ipimi şişime doluyorum. Bir tane ilmeğimi örmeden atlatıyorum. Sonraki iki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Sonra bu örmeden atlattığım ilmeğimi örgümün ön tarafından diğer şişime geçiriyorum ve bu iki ilmeğin arkasına alıyorum. Sonrasında bu ilmeği de düz olarak örüyorum. Tekrar bir ilmek doluyorum. İlk ilmeğimi örmeden atlatıyorum. Sonraki iki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bu örmeden atlattığım ilk ilmeğimi örgümün ön tarafından diğer iki ilmeğin arkasına geçiriyorum ve düz olarak örüyorum. Bu sırada burada doladığımız ilmek bir sonraki sırada ilmeğimizin boyunu uzatmak için, herhangi bir ilmek artışı yapmak için değil. Modelim üçerli ilmeklerden oluşuyor. Bu üç ilmeğin ilkini örmeden atlatıyoruz. Sonraki ikisini düz örüyoruz. Burada örmeden atlatmamızın sebebi aynı burgu işleminde yapar gibi baştaki ilmeği sona aldıktan sonra düz örüyoruz. Ben size en kolay nasıl örülecekse onu anlatmak istiyorum. Bu ilmeği ilk başta da en son alabilirsiniz ama bu şekilde daha pratik olduğunu düşünüyorum.
Sıra boyunca her 3 ilmeğe aynı işlemi yaparak devam ediyoruz. Kenar ilmeğini örerek sıramı tamamladım. Ön yüzden örgümü tamamladım. Arka tarafa geçiyorum. Burada kenar ilmeğini alıyorum ve sonraki 3 ilmeğimi birlikte ters olarak örüyorum. Aynı kesme işlemi yapar gibi. Sonra bir kez ipimi şişime doluyorum ve aynı 3 ilmeği bir kez daha örüyorum. Bu 3 ilmeği yeni bir 3 ilmek elde ederek bırakıyoruz. Burada dolayarak artırdığım ilmeğimi de serbest bırakıyorum. Ve 1, 2, 3 ilmeğimi önce ters olarak topluyorum. Sonra bir kez ipimi şişime doluyorum ve bir kez daha örüyorum ve bırakıyorum. Doladığım ilmeğimi de tekrar serbest bırakıyorum. 3 ilmeğimi ters örerek topluyorum. Bir kez ipimi dolayarak 3 ilmeği bir kez daha örüyorum. Bu şekilde herhangi bir ilmek artışı olmuyor. Son doladığım ilmeğimi de serbest bırakıyorum. Kenar ilmeğimi örerek sıramı tamamlıyorum. Şimdi tekrar örgümün ön yüzündeyim. Ön yüzde sürekli örüş şeklimiz aynı. Arka yüzde de aynı şekilde devam edecek. Ön yüze geldim. Önce bir tane doluyorum ve ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Sonraki iki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bu örmeden atlattığım ilk ilmeğimi diğer iki ilmeğimin arkasına geçiriyorum ve ondan sonra düz olarak örüyorum. Bir doluyorum. Bir tane örmeden atlatıyorum. İki ilmeğimi düz örüyorum ve bu örmeden atlattığım ilmeğimi iki ilmeğin arkasına aldıktan sonra düz örüyorum.
Oldukça hoş bir model oldu. Yelek, etol şal, hırka gibi bir sürü örgüde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bebek örgülerinde kullanılabilir ama bayan örgülerine daha uygun bir model olduğunu düşünüyorum. Son 3 ilmeğime de aynı şekilde modelimi uyguluyorum. Kenar ilmeğimi örerek sıramı tamamladım. Bir kez de arka taraftan tekrar modelimizi görelim. Kenar ilmeğini aldım. İlk 3 ilmeğimi ters örerek topluyorum. Bir kez ipimi doluyorum ve aynı 3 ilmeği bir kez daha örüyorum. Bırakıyorum. Doladığım ilmeği serbest bırakarak burada ilmeklerimin boyunun uzamasını sağlıyorum. Ve 3 ilmeği bir kere toplarken zorlanmamış oluyorum. Aynı zamanda da örgüme boyut kazandırmış oluyorum. Arka yüzde 3 ilmekten yeni bir 3 ilmek örerek devam ediyoruz. Sürekli arka taraf bu şekilde devam edecek. Ön tarafta biraz önce gösterdiğim şekilde devam edecek. İki sıradan oluşan bir model. Doladığım ilmeği serbest bırakıyorum. Kenar ilmeğimi örerek sıramı tamamlıyorum. Modelimin ilerlemiş görünümü. Bu 3 numarayla örülmüş şekli. Kalın şişlerle daha büyük ve daha farklı görünebilir. Burası da modelimin arka yüzü.
Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin. Kanalıma abone olmayı, bildirim ziline tıklayarak aktif hale getirmeyi unutmayın.